Evet, bu hafta Avrupa Hareketlilik Haftası. Hafta vesilesiyle bir hafta boyunca Yeşilyurt'umuzun genelinde hemen hemen her gün, bazı günler birden fazla etkinliklerle Avrupa Hareketlilik Haftası günlerine bizler de destek olacağız. Doğrusu Yeşilyurt'umuz zaten hareketli, dinamik, çok gün boyu böyle ayak üzerinde olan diyeyim, gün boyu hareket halinde olan bir ilçemiz. Ama biliyorsunuz maalesef insanlar biraz daha böyle içe kapanıp kendi mekanlarında, kendi alanlarında oturmayı, bilgisayar başında özellikle gençler sosyal medya ve çeşitli oyunlar oynayarak zamanını hareketsiz bir şekilde son yıllarda geçirmeye başladı. Bu etkinliklere davet ediyorum. Bu güzel organizasyon için Gençlik ve Spor Müdürlüğümüze katkıları için Yeşilyurt İlçe Gençlik ve Spor Başkanı'na ve İl Gençlik ve İl Gençlik Kolları Başkanımıza ben çok çok teşekkür ediyorum.